2.77.00 sürümüyle birlikte defter beyan sistemine gönderilen gelir ya da gider fişlerinin tevkifatlı olması durumunda tekrar gelir gider fişi içerisinde tevkifat kodu bilgisinin seçilmesine gerek kalmadan girilen ana fişin üzerinde işaretlenmiş olan, seçilmiş olan tevkifat kodu ve oranının taşınması, gelir gider fişine taşınması sağlanmıştır. Bu doğrultuda defter beyan sistemine göndereceğimiz fişimizi giriyoruz. Tevkifat kodumuzu ve oranımızı belirliyoruz. Fişimizi kaydediyoruz. Daha sonra üzerinde sağ klik GİB defter beyan sistemi gelir gider fişi oluştur dediğimizde ilgili satıra KDV tevkifatı ve oranının otomatik olarak geldiğini görmekteyiz.